Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bedwars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de bir yine gameplay videosu çekeyim dedim. Hadi bakalım, inşallah kazanırız. Şöyle hop dört olsun. Hemen çıkacağım, hop tamam dört oldu. Tamam hop, bunları koyalım. Hemen şunu, lan yanlış yere koydum. Hatta iftarı açtım. Üstünde bir de ne kadar geçti? Bayağı geçti yani. Neyse yol yapalım. Hop. Bakayım. Tamam, adam gelmiyor. Base'ine gidiyor. Hop zıplayalım şöyle. Hemen adama saldıralım. Gel gel gel. Oha. Hop tamam düştü. Koş koş koş. Adamı böyle öldürdük. Güzel. Kaç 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 kaç. Lan oyun takıldı. <laughs> Ya oyun takılmasaydı düşmezdim. Oo bayağı birikmiş lan. Tamam. Ama adam set olmuş bu arada ha. Aa, bir tane ateş topu alalım. Hop. Belinin üstüne şöyle bir ee, şey blok koyalım. Hemen adamı öldürmeye gidelim. Orada mı? Evet orada. Adam demir set oldu. Hop tamam düşürdük. <laughs> Hop dört güzel. Keskinlik açabiliriz.
Ya adamla kapışamazdım. Ne setim var ne şey. E, keskinliğim, korumam falan var. Yani hiçbir şeyim yok. Neyse şimdi set olacağız. Hop, set olduk. Şöyle ateş topu alalım. Blok alalım. Tamam, bir de hop keskin kılıç. Hatta dur lan, şey de alabiliriz. Demir kılıç. Tamam. Hemen gidip ortaya bir şeyler alalım öyle. Yine jump speed alırız. Aha, iki tane daha koruma açalım. Evet, korumayı açtık arkadaşlar. Hadi e, şimdi ortaya gidelim. Hop, ortaya geldik. Tamam. Şöyle hop. Tamamdır. Ortaya birileri gelmiş diyeceğim de. Lan. Bak pusulayla vuruyordum yine. Hop. Oha, adam mükemmel oynuyor, mükemmel. Ama gerçi bende lag var abi. <laughs> Ya iki yüz ping falan alıyorum ben şu anda. Normal. Dur, koruma açalım bir daha. Evet, koruma iki açtım. Hemen şimdi o adamı öldürmeye gidelim. Ama biraz zor ya öldürmemiz. Lag var çünkü. Lag olmazsa halledeceğiz de işte lag var. Hop. Dur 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 dur. Gelme. Hop. Tam düşürdük. Oy, sekiz emerald mı? Sen şaka yapıyorsun. Maşallah. <laughs> Çok iyi, çok iyi valla. İyi ki ateş topunu atmışız. Valla ateş topu kralıyız ya. Ben boşuna ateş topu kralıyım demiyorum valla. Ana niye? Kaç bu? sekiz mi lan bu? altı, altı diye biliyordum ben de, neyse boş ver. Hop, bundan alalım bir de invisibility yapıştır. Bunu buraya koy.
İnvizi aldık da. Aha bak iki tane daha çıktı. Tamam, şimdi gidip koruma üç açalım. Evet, şu elmasları alalım ve koruma üç yapıştır. Bir T N T falan alalım. Altın elma alalım. Hadi bakalım. Yani bu herifleri e, ateş topuyla falan öldürebiliriz. Yani P V P'ye kalkarsam ölürüm. Adam yirmi ping alıyor, ben <laughs> iki yüz ping alıyorum. Şunu şöyle al, tamamdır. Adamın base'i neresi? Biz kimi öldürüyorduk? Aa, zaten bir tek ping kalmış, tamam. Ping de her yere gitmiş maşallah. Büyük ihtimalle ben kırılıyorum şu anda ha. Tamam. Hadi. Kesersek hop tamam. Hop yukarı kaç. Çünkü bu eşyaları ona vermek istemiyorum. Hop at şunları. Lan hayır. Blokları attık. Gel lan buraya. Hadi. Hadi. Hop. Lan hop yes. G G. Oh be. Kazandım. <laughs> Çok mutluyum. <laughs> Oh arkadaşlar. E, kaç dakika olmuş? Bakayım. on üç dakika. Tamam yeter. Yani bir el yeter bence arkadaşlar. Yani bir el kafi bence sizin için <laughs> yani. Ee, hop bir saniye, yeni ele girdi. Slash. Hop. Evet arkadaşlar, artık yani bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bay bay.